Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji inceleyeceğiz. Alfas'da son durum ne? Alınır mı? Uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Grafiğimizi açtığımızda son zamanların popüler halka arzlarından birini görmekteyiz ve burada da gördüğünüz gibi güzel bir tavan serisi başlatmış. Devamında 231'lere gitmiş. İlk zirvesi bu olmuş. Bu zirveden satışlarla bir miktar gerilese de buradan aldığı tepkilerle birlikte güzel bir atak başlatmış ve 344 seviyesine kadar yükselmeyi başarmış ki halka arzdan bu zirveye yaklaşık %400'ün üstünde bir getiri sağlamış. Yani halka arzda Alfa Solar Enerji'den alım yapan arkadaşlar buraları hedeflerden sattıysa %400'ün üstünde bir getiri sağlamış. Şu anda da gördüğünüz gibi satıcılı mumlarla Alfa'da aşağı yönlü bir baskı oluşmuş durumdaki zirveden %30'a yakın bir düşüş var. Önemli olan bundan sonra ne olacak? Bu düzeltmeyi alım için takip edenler var. Bu yükselişi kaçırıp bu dalgada tekrardan harekete katılmak isteyen arkadaşlar var. Onlar için teknik olarak birkaç tane rakam vereceğiz arkadaşlar. Buraları takip edip alım yapabilir kendi risk durumlarına göre. Şimdi burada kısa vadeciler için bir şey diyemeyeceğim. Çünkü yarınki bir %10'a yakın bir düşüş olması durumunda biz fiyatın 240-245 arasında göreceğiz. Ancak ondan önce kritik bir noktamız var. O da 13 günlük hareketli ortalama ve bu aşağıdan gelen trend çizgisi, yani ana trend çizgisi ki biz de zaten fiyatı hareketini bu kanalda takip edeceğiz. Şöyle biraz daha açalım. Şu trend çizgisine gördüğünüz gibi yarınki satışlar devam etmesi durumunda ilk açılışta takip edeceğiz. Destek aslında 259 noktası. Buranın altında satışlar sürebilir arkadaşlar. Ancak burada şurada gördüğünüz gibi, yani ikinci mumda gördüğünüz gibi çok böyle tamamen ayıların kontrolünde olan bir mumla kapatmamış bugün. Yani biraz daha fiyatın içinde boğalar da var. Tamamen ayılar hakim değil. O yüzden yarınki açılış önemli. 259'un altında kalırsak burada 13 günlük hareketli ortalamaya doğru, yani 249-250 seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. O yüzden risk almak isteyen arkadaşlar hem EMA önemli bir nokta olduğu için hem de alttan gelen trend çizgisini takip ediyor olacağımızdan buralardan bir kademe alabilir risk alıp. Eğer buralardan kademeli alım yaparsanız ki fiyat buradan tepki gelmesi mümkün. Tepki gelirse arkadaşlar 8 günlük hareketli ortalamayı takip edeceksiniz. Yani 275 seviyesi, ama 275'i geçerse olay bitiyor mu? Hayır, bitmiyor arkadaşlar. Teyit almamız gerekiyor ki eğer 287'nin üstünde de günlük kapanış yaparsa burada gördüğünüz düşen kanalı da kırmış olacak. Yani düzeltme hareketini bitirmiş olacak ki ondan sonra tekrar buradan sıralı dirençle, yani 323-344 seviyelerini takip ediyor olacağız. Yarınki açılış önemli.
Burada satışların devam edip etmeyeceğini bu EMA'nın kırılıp kırılmadığıyla anlayacağız. Zaten trend çizgisinin dışına da sarkmazsa o zaman artık buradan trend çizgisinden bir tepki geldi. EMA'larda tutunuyor, satışlar biraz daha azaldı diye düşünebileceğiz. Onun için yarın açılışı takip edin. 259 desteğin altında 249 250 bölgesi var. İsteyen buradan kademe yapabilir. Düşüş devam edebilir mi? Evet, çünkü burası kırılırsa bir kademe daha aşağıymış oluyor. O da 234 seviyesi oluyor arkadaşlar. Onun da altı mümkün mü? Evet, onun da altı mü? 228 desteği var. Şu anlık ilk noktamız 13 günlük hareketli ortalama olacak. Bu aşağı geçilmezse tepki alımları gelebilir. İsteyen tepki de satabilir. İsteyen uzun vadede tutabilir arkadaşlar. Satım yerlerinde söyleyeyim, 275'in üstünde kalırsa aslında bir miktar daha tutmanız daha iyi olacaktır. Çünkü 287-304 bölgeleri de potaya burada girecektir. 275'in üstünde kalmasıyla birlikte 287'de aşabilirse düşeni de kırdığı için artık bu düzeltme bitti diyeceğiz arkadaşlar ve 323-344 yani en son zirve dirençleri takip ediyor olacağız. Fiyat zaten buradan dönmeyi başarabilirse, yani yarınki satışlar az olursa 248-249 bölgesinden dönmeyi başarabilirse burada da şurada gördüğünüz gibi bir yukarı yönlü hareket görebilir. Ancak buradaki gibi bir dikey, yani hızlı bir yükseliş olmayabilir. Biraz daha zamansal bir yayılma gerçekleşebilir. Ancak uzun vadede de burada maliyetten arkadaşlar dediğim gibi isterse de tepki de satar, isterse 344 bölgesini geçilip geçilmediğini takip eder. Zaten 344 bölgesi geçilirse arkadaşlar biz burada 400 üstünü çok rahatlıkla görebiliriz. Uzun vadede yani 400 420 seviyeleri uzun vade için hedef olarak takip edilebilir. Alfas'da teknik olarak görüntü bu şekilde arkadaşlar. 8 günlük 13 günlük hareketli ortalama şu anda arasında kalmış durumda. Buradaki rakamları söyledim. Tepkinin devam edip etmeyeceğini buradaki EMA'yı da belirttim. Eğer 287 geçerse de düşen kırılmış olacak. Biraz daha rahatlayacaktık. Zirve geçilirse arkadaşlar her zamanki bir yeni bir zirve arayışımız olacak. O da 400'ün üstü, yani 420, 410, 400, 420 bölgeleri uzun vade için takip edilebilir arkadaşlar. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.